Komiserim, yeni iş yerine gittin mi?
Paki'nin numarasını buldun mu?
Ay ay ay, bu aşk. Haki giysili bir adam hep Paki'yi düşünüyor, evet.
Sani sen...
Tüm polis departmanının yardımını aldım ama yine de numarasını bulamadım.
Bir dakika. Polisin yardımını aldım derken...
Yani ben oteli şey olarak aradım. Komiser Virat.
Neden benim adımı kullandın?
Hey, ne yapayım? Resepsiyonist bilgi vermedi bana.
Bana bak Sani, eğer adımı tekrar kullanırsan sen...
Harika. Sana yardım etmeme rağmen beni azarlayıp tehdit ediyorsun.
Paki'nin numarasına nasıl kayıt almazlar? Her misafirin bilgisine sahiptir onlar.
Endişelenme. Arkadaşın Einstein boş mu duruyor?
Nasıl?
Yani Komiser Virat Çavan adını kullanarak resepsiyonistin tüm misafir listesini e-posta göndermesini sağladım.
Ne?
Evet. Şimdi kızmıyorsun. Sonuçta senin adını kullandım. Dinle. Şöyle yapacağım. O listedeki her numarayı tek tek arayacağım. Arkadaşın Sani Paki'yi bulacak. Ne? Bu kadar mı?
Ah, kredi istiyorsun değil mi? Özür dilerim. Sağ ol dostum.
İyi.
Tamam dinle. Şimdi kapatıyorum. Bir etkinliğe katılmam gerekiyor.
Vay dostum. Hemen parti hayatı.
Bu hükümet etkinliği. Teşkilat istemiş. Aslında bugün güzel bir karşılama yapılacak.
Tamam, görüşürüz.
Bugün bizim için çok mutlu ve gururlu bir gün. Çünkü Garchiroli tarihinde ilk defa bir polis memuru yerel karakolun sorumluluğunu üstlenecek.
Ve babam emekli olacak.
Şimdi lütfen bir alkış alalım. Komiser Virat Çavan.
Bu bize çamur sıçratan adam değil mi? Ah!
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Aman tanrım. Komiser mi yoksa film kahramanı mı? Şu stiline bak. Henüz evli değilmiş. Sai, şansımız var.
Hala sana göre çok genç değil mi? Birazcık. Ha?
Delirdin mi sen? Kendim için değil, senin için söylüyorum bunu.
Ne? Ben ve o. Sandaletlerim bile onunla evlenemez.
Sus bakayım.
O kim biliyor musun? Bize çamur sıçratıp dalga geçen adam o işte.
Komiser Çavan, lütfen bizim için birkaç kelime söyleyin.
Teşekkür ederim. Beni burada çok güzel karşıladınız. Bu benim ilk tayinim ve kendimi çok şanslı görüyorum çünkü burada benim için çok değerli biri var. Rehberim. Komiser Bay Kamal Joshi burada. Ama bir yandan bu konuda çok mutluyken diğer yandan çok üzgünüm. Çünkü Bay Kamal mesleği bırakıp emekliye ayrılıyor. Efendim, sizden bir ricam var. Emekliliğinizi erteleyin. Lütfen. Öğrencinizin hala size ihtiyacı var.
Deli mi bu?
Sessiz ol. Ne diyorsun?
Lütfen reddetmeyin. Bu sorumluluk ve görev benim için yeni. Ve hiç kimse bunları sizden daha iyi öğretemez. O yüzden rica ediyorum. Bir şey söyleyin. Emekliliğinizi erteleyecek misiniz?
Hayır baba, hayır.
Elbette. İstediğiniz kadar.
Çok teşekkür ederim.
Bu askerlerin ve polislerin geleneğidir. Artık komiser karşılama töreni bitti. Şimdi başkasını onurlandırma zamanı. Bildiğiniz gibi Bay Joshi'nin kızı Bayan Sai Joshi tıp sınavında birinci oldu. Onunla konuştum. Yeni komiserin ona ödül takdim edeceğini belirttim ama Sai bana bunu sadece babası Bay Kamal Joshi'nin yapmasını söyledi. Sai Joshi için büyük bir alkış alalım. Şimdi kendisinden komiser Bay Chavan'ı karşılamasını rica ediyorum.
Canım, onu çelenkle onurlandır. Ayaklarına dokun ve dualarını al.
Neden ayaklarına dokunayım? O senin komiserin. Benimle ne ilgisi var ki? Ben sadece babamın duasını alırım. Ama ha, elbette onu çelenkle onurlandırırım.
Aradığınız kişi şu anda meşgul. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz.
Bir kez daha dene hadi.
Bir dakika.
Kendini ne sanıyor bu? Önce üstümüze çamur sıçratıp bizimle dalga geçti. Sonra babamın emekliliğine engel oldu. Ve şimdi beni bekletiyor. Çok gıcık biri.
Alo.
Alo?
Kimsin?
Kimsin mi? Numaranı kaydetmedim senin.
Alo. Kimsin? Söyle. Alo. Alo. Konuşmak istemiyorsan neden aradın?
Affedersin, yanlış numara.
Bittiyse eğilir misiniz? Çelenk takmak için. Gaçroli'ye şeref getirdiniz.
Sai, beni dinler misin? Beni bir dinle. Eve gelirken tek kelime etmedin. Uşa git su getir. Çok susadım.
Getiriyorum.
Ne oldu? Cevap verir misin?
Ne olduğunu bilmiyor musun? Aslında bu benim hatam. Babam kahraman, babam kahraman. Her zaman seni övdüm durdum. Ve şimdi kendini gerçek kahraman sandın. Evet efendim, nasıl istersen.
Hadi canım ama...
Bunu neden yaptın baba? Gerek var mıydı? Kabul ettin. Biliyorsun değil mi? Emekliliğe ayrılacak olmana çok sevinmiştim.
Al. Su iç.
İstemiyorum su falan. Su içmiş.
<laughs> Tamam. Sen söyle. Ne yapsaydım?
Nasıl ne yapsaydım? Reddedecektin baba, reddedecektin.
Ne? Müdür oradaydı, ekibim oradaydı. Onların önünde nasıl reddedeyim? Ve sen de gördün, Bay Çavan bana saygı duyuyor. Bana değer veriyor.
Saygı falan duymuyor. O kötü adam bunu kendisi için yaptı.
Kötü mü?
Sana daha önce söylemiştim. O küçük bir çocuk değil. Ona Gadchiroli'nin her sokağını gezdirmene falan gerek yok. Ona yardım edecek başka kimse yok mu yani?
<laughs> Evet Kade. Ha. Tamam, geliyorum. Geleceğim.
Önce suyunu iç.
Önce beni azarlıyor. Sonra önce suyunu iç.
Hiç komik değil.
<laughs>
Görüyor musun hala?
Sai, sessiz ol.
Belli ki onunla konuşmanın bir anlamı yok. Sanırım benim o komiserle konuşmam gerek.
Paki.
Bana çok kaba davrandı. Beni arayacağına söz verdi. Ama numaramı bile kaydetmedi. Demek ki sözleri, vaatleri hep yalanmış.
Evet, komiser Bay Virat Çavan.
Efendim? O sizsiniz.
Sen işine bak.
Hey, sevinçten roket gibi havalara uçacaksın.
Niye, ne oldu?
Bayan tesadüfün numarasını aldım.
Ne diyorsun, cidden mi?
Evet, 100'den fazla kişiyi aradım. Hepsine sordum. Sen Paki? Değil. Paki? Değil. Bir sürü hakaret yedim ama durmadım. Devam ettim ve sonunda Paki'ye ulaşınca telefonu kapattım ve hemen seni aradım dostum. Evet.
Öyleyse ne bekliyorsun? Yollasana numarayı.
<laughs> Yolluyorum. Yolladım şimdi.
Geldi. Bak, kapatıyorum. Önemli bir arama yapacağım. Görüşürüz.
2 gün içinde sanki onu yıllardır tanıyormuş gibi hissettim. Ben aramızda garip bir bağ hissettim. Ben daha önce böyle bir şey deneyimlemedim hiç Niha. Hayatımın tamamını onunla geçirmeyi hayal ettim. Ama o hayallerimle birlikte kalbimi de çok kırdı.
Paki, çok fazla düşünüyorsun. Eminim o şu anda keyfine bakıyordur. Onu bir hata olarak gör ve kalbinden söküp at lütfen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.